Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Biliyorsunuz ki bir önceki paylaşımda ilk denememizi gerçekleştirmiştik. Şimdi geldik ikinci denememize. Hazırsanız hemen başlayalım. Sizi bekletmeyelim değil mi? Şimdi şöyle yapalım. Şöyle. Biraz yakınlaştıralım. İlk sorumuz tarih biliminin yöntemleri. Bakıyoruz. Tarih araştırmalarında yazılı kaynakların doğruluk derecesi, yazıldığı tarih, aynı olaydan söz eden farklı kaynaklar arasında uyum ve uyuşmazlık gibi durumların aşağıdaki tarih araştırma yöntemlerinin hangi aşamasında ele alındığı söylenebilir. Şimdi değerli arkadaşlarım, tenkit, tahlil, terkip, tarama ve tasnif. 5T kuralını biliyoruz değil mi? Şimdi burada diyor ki doğruluk derecesi. Bununla ilgili de ben anahtar kelimeler vermiştim size. Eğer bilgilerin doğru olup olmadığını araştırıyorsa hangi bilim yöntemine girer? Tenkite girer değil mi? Bu kalsın. Tahlil 3. aşamamızdır. Terkip son aşama, sentez. Tasnif ikinci aşamamızdır. Sınıflandırma, tarama ise ilk aşamamızdır. Cevabımız burada tenkittir. Umarım bunu doğru yapmışsınızdır. Anladık değil mi? Bilgilerin doğru olup olmadığını araştıran tenkittir. Dördüncü aşama. Bu gitti. Gelelim diğer bir sorumuza şimdi. Şöyle yapalım. Çin uygarlığının buluşları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almamaktadır? Şimdi öğrencilerim demiştir, hocam böyle soru mu olur? Çok kolay. Böyle bir soru karşınıza çıkabilir. Gözünüzde büyütmeyin yani. Şimdi matbaa, pusula, barut ve kağıt hangi uygarlığa ait? Çin uygarlığına ait değil mi? Gitti, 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 gitti. Ancak hieroglif ne anlama gelir? Resim yazısı değil mi? Resim yazısı. Peki hangi uygarlığa aittir? Tabii ki Mısır. Buradaki cevabımız D şıkkıdır değerli arkadaşlarım. Geldik diğer bir sorumuza şimdi. Kavram sorusu. Bakalım. Biraz sizi zorlayabilir. Orta Asya Türk devletlerinde görevlilerinden hangileri merkez teşkilatı içinde vazifelerini yaparlardı? Vezir, yabgu, buyruk, şat. Şimdi değerli arkadaşlarım, vezir nerede yer alır? Merkezde yer alır değil mi? Örnek verelim, Vezir Tonyukuk. Yabgu devletin batı kanadını yönetir. Batı kanadını yönetiyorsa merkezde işi var mı? Hayır, yok. Bunu eledik. İki olan yerleri eliyoruz. Gitti, gitti. Buyruk bakan anlamına gelir sevgili arkadaşlarım. Ayuki deriz ya. Ayuki hükümet, Ayguci hükümet başkanı, buyruk ise üyedir. Tamam, o yüzden bu da merkezde yer alır. Şat hanedan üyesi görevlidir sevgili arkadaşlarım. Eyalette yer alırlar. O yüzden bunu da eledik. Cevabımız 1 ile 3'tür. Tamam, gitti. Gelelim İslam tarihine. Şöyle yapalım.
Mekkelilerin İslamiyet'i seçenlere baskı uygulaması sonucunda Hz. Muhammed ve ona inananlar Medine'ye hicret etmişler ve hicretinde İslam tarihinde önemli sonuçları olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi hicretin sonuçları arasında gösterilemez? Kur'an-ı Kerim kitap haline getirilmiştir. Bırakalım mı? Bırakalım tabii ki. Hz. Muhammed devlet başkanı olmuştur. Doğru mu? Doğru. Medine'de İslam devleti kurulmuştur. İslam devleti kurulduktan sonra peygamber devlet başkanı oluyor. İslamiyet'in yayılması da bu alanda hızlanıyor. Medine Sözleşmesi Yahudilerle imzalanıyor sevgili arkadaşlarım. Zaten sözleşmeden sonra peygamberimiz devlet başkanı seçiliyor. Ancak değerli arkadaşlarım biliyorsunuz ki peygamberin vefatından sonra başa geçen kişi Hazreti Ebu Bekir olmuştur ve Ebu Bekir Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirmiştir. O yüzden hicretin sonuçları arasında gösterilemez. Gelelim diğer bir sorumuza. İslam tarihine bakalım. Şöyle. Bazen ses tonum değişebilir. Kusura bakmayın ha. Ramazan ayındayız. Su önümde içemiyorum. <laughs> Dokunamıyorum, çok saçma. Neyse, saçmalamayalım bence. Bakalım şimdi. Abbasi Devleti'nde pek çok eyaletin valiliğini üstlenen Türkler vezirlik ve komutanlık gibi görevleri başarıyla yapmışlardır. Büyük Selçuklu Devleti'nden itibaren ise Türkler İslam aleminin siyasi hakimiyetini temsil etmeye başlamışlardır. Bu bilgiye dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine varılabilir? Anladık değil mi? Bakıyoruz. Selçuklu sultanları halifeliği ele geçirmiştir. Üzerinde durduğum konulardan biridir. Eğer hükümdar halifeyi baskıdan kurtarmışsa eline siyasi güç geçer. Halifelik geçmez. Eledik. İslamiyet'te Arap etkisi sona ermiştir. Alakası yok. Türklerin zamanla İslam dünyasındaki etkinliği artmıştır. Bunu bırakalım. Türklerin Abbasilerin yönetim kademelerinde görev alması askeri özelliklerini kaybetmesine sebep olmuştur. Tam tersi. Çünkü Abbasiler onlar için Avasım ve Samarra şehirleri kurmuşlardı. Bunu eledik. Türkler İslamiyet öncesi geleneklerinden tamamen uzaklaşmışlardır. Hiçbir alakası yok. Karahanlı örneğini verebiliriz. Değerli arkadaşlarım, bakın ne diyor? Diyor ki eyaletin valiliğini üstlenen Türkler vezirlik ve komutanlık gibi görevlere gelmişlerdir. Daha sonraki süreçlerde ise İslam aleminin siyasi hakimiyetini temsil etmişlerdir. O yüzden cevabımız C şıkkı. Gelelim diğer bir sorumuza şimdi. Şöyle yapalım. Şimdi bazı öğrencilerim diyor ki hocam soruları hangi kaynaklardan alıyorsunuz? Sevgili arkadaşlarım, izin aldığım kaynaklardan alıyorum. Sadece izin aldığım her türlü kaynaktan çözmüyorum yani. Tamam. 1345 yılında Karesioğulları Beyliği'ne son verilip Çanakkale ve Balıkesir'in ele geçirilmesi aşağıdaki sonuçlardan hangisinin göstergesi değildir?
Anadolu Türk siyasi birliği sağlamada önemli bir adımın atıldığına doğru mu? Doğru. Osmanlı'ya katılan ilk beylik Karesioğulları'dır. Orhan Bey döneminde. Ege Denizi'ne ulaşıldığının ulaşabilir miyiz? Tabii ki ulaşabiliriz. Rumeli'de toprak sahibi olunduğunun bunu bırakalım. Donanma gücü artar mı? Artar. Çünkü Balıkesir ve çevresinde kurulduğu için donanma gücü artıyor. Hakimiyet alanında bir nevi genişleyecektir. Ancak biliyorsunuz ki Osmanlı'nın Rumeli'deki ilk toprak parçası Çimpe'ydi. Daha sonra Edirne alındıktan sonra, yani 1. Murat döneminde Edirne alındıktan sonra Rumeli'ye geçiş kolayca sağlanmıştı. Cevabımız C şıkkı. Bu da gitti. Şimdi geliyoruz diğer bir sorumuza. Şöyle. Coğrafi keşifler sonucunda Türk İslam dünyası fakirleşmeye başlamış, İpek ve baharat yolu eski önemini kaybetmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi coğrafi keşiflerin Türk İslam dünyasında ortaya çıkardığı gelişmelerden biri değildir? Şimdi A şıkkına baktığımızda deniz seferlerinin gerçekleşmesi. Kimin dönemindeydi? Kanuni Sultan Süleyman. Amaç neydi? Ticareti canlandırmaktı değil mi? Çünkü coğrafi keşiflerden sonra durumlar hiç iyi değildi. Fransa'ya kapitülasyon verilmesi keza yine aynı şekilde 1535 yılında Kanuni döneminde verildi. Tamam. Osmanlı Devleti'nin ulusçuluk akımından etkilenmesi, bunu bırakıyoruz. Ekonomik gelirler azalır mı? Azalır değil mi? Coğrafi keşiflerden dolayı Doğu Akdeniz ticari gelirlerinin düşmesi, bu da ayrı bir etkendir. Ancak değerli arkadaşlarım, ulusçuluk akımı ne zaman etkisini gösterecekti? 19. yüzyılda. Tamam, cevabımız C şıkkı. Bizden coğrafi keşiflerle ilgili bir durumu istiyor. Gitti. Geldik diğer bir soruya. Bu arada bundan sonra TYT geliyor. Haberiniz olsun. İstediğiniz olacak yani. Elimden geldiğince sizlere yardım edeceğim. Siz hiç merak etmeyin. Bakıyoruz. İkinci Mahmut döneminde hayata geçirilen aşağıdaki yeniliklerden hangisinin merkezi otoriteyi güçlendirdiği söylenemez? Değerli arkadaşlarım, böyle bir soru ben bu sene de bekliyorum çünkü ÖSYM tarafından sorulan soru tipidir bu. Dikkat ediyoruz. 1826'da Yeniçeri Ocağı'nı kaldırılması. Yeniçeriler biliyorsunuz ki bela olmuşlardı merkezi yönetimin başına. O yüzden bu kaldırıldıktan sonra güçlendi. Köy ve mahalle muhtarlıklarının kurulması. Güçlenir mi merkezi otorite? Güçlenir. Çünkü kolaylaşır yönetim. Tamam. İstanbul'da ilk öğretimin zorunlu hale gelmesi. Bunu bırakalım. Posta ve polis teşkilatı varsa merkezi otoriteyi güçlendirme amaçlıdır. İlk çağ uygarlıklarından biridir. Bu var zaten. İlk resmi gazetenin çıkartılması ve memurlara maaş bağlanması. İlk resmi gazetemizin ismi neydi? Takvimi Vekai'ydi değil mi? Sevgili arkadaşlarım. Takvimi Vekai. Bu da gitti. İlk öğretimin zorunlu hale gelmesi merkezi otoriteyi güçlendirmez. Amaç okuma yazma oranını arttırmaktır. Gitti. Gelelim diğer bir sorumuza. Şöyle.
Birinci Dünya Savaşı'nın başlarında hem İtilaf hem de İttifak devletleri Osmanlı Devleti'nin yanlarında savaşa girmesini istemişlerdir. Bu durumun yaşanmasında Osmanlı Devleti'nin hangi özelliği daha çok etkili olmuştur? Jeopolitik, askeri, ekonomik, nüfus, yönetim. Şimdi ilk olarak ekonomik ve askeri eledik. Niye? Çünkü Osmanlı güçsüz. Nüfus gücüyle hiçbir alakası yok. Yönetim şekliyle desen hiç ama hiç alakası yok. Osmanlı'yı istemelerinde etkili olan etmen hiç şüphe yok ki coğrafi konumdu değil. Yani jeopolitik konumdu. Niye biliyor musunuz? Dünyanın fırtına merkezi dediğimiz yerdeydi. Orta Doğu'daydı Osmanlı. Gelelim diğer bir sorumuza. Şöyle. Milli cemiyetler ve azınlık cemiyetleri bulundukları bölgede temsil ettikleri halkın çoğunlukta olduğunu belgelere dayanarak ispatlamaya çalışmışlardır. Bu durum cemiyetlerin aşağıdakilerden hangisinden yararlanmak istediklerini gösterir. Milletler Cemiyeti kararlarından. Milletler Cemiyeti dünya barışını korumak içindi. Bu değil. Wilson prensiplerini bırakalım mı? Bırakalım. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan. Mondros'ta Anadolu işgale açık hale geliyordu. Hayır, bu da değil. Amiral Bristol İzmir'le alakalı bir durumdur. Bizden onu istemiyor. İnsan Hakları Beyannamesi hiç alakası yok. Şimdi değerli arkadaşlarım, Wilson prensiplerinde bir tane madde vardı. Her ulus kendi geleceğini belirler diye. Türkler de buna dayanarak ne yapmışlardır? Belgelerle ispatlamaya çalışmışlardır. Cevabımız B şıkkı. Gelelim diğer bir sorumuza şimdi. Şöyle yapalım. Yukarıda verilen açıklamalardan hangisinin cumhuriyetçilik ilkesini pekiştirmeye yönelik olduğu söylenemez? Söylenemez. Kadınlara milletvekili olma hakkının verilmesi, seçmen yaşının düşürülmesi, medeni kanunun kabulü. Şimdi değerli arkadaşlarım, kadınlara milletvekili olma hakkı verirsen cumhuriyetçilikle pekişir mi? Tabii ki pekişir. Halkçılık olduğu içindir bu. Tamam, doğru. Seçmen yaşı düşürülürse oy verenlerin oranı artar mı? Artar. Cumhuriyetçilik ilkesiyle pekişir mi? Pekişir. Medeni kanun biliyorsunuz ki laiklikle alakalıdır. Laiklik ve halkçılıktır. Cumhuriyetçilikle alakalı değildir. O yüzden cevabımız ne olacaktır? Yalnız 3. Sevgili arkadaşlarım, değerli öğrencilerim, ikinci denememizin sonuna geldik. Beğenmeyi unutmuyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki paylaşımda dediğim gibi TYT gelecek. Denemelerimiz gelecek mi? Tabii ki gelecek. Sizlerin ilgisine göre değerli arkadaşlarım. Fazla beğeni gelirse ben de onu göz önünde bulunduracağım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Durun bir dakika. TYT'yi hazırlarken geçen seneye nazaran hazırladım bu arada. O yüzden ne yapıyoruz? Takipte kalmayı bekliyoruz. Tamam. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.